Turkcell'le maç heyecanı devam edecek.
İşte Ford'dan süper fırsat manevraları. Aklınızdaki Ford ticari aracın K D V'si bizden.
Tiger Woods, beş yaşından beri şampiyon. Roger Federer, kortların üst üste dört yıl kazanan tek yıldızı. Thierry Henry, Avrupa ve Dünya Kupası sahibi. Kenan Sofuoğlu, en fazla birincilik rekoruyla dünya şampiyonu. Fusion Power Phenom'la her gün nasıl bir fenomen olduğunu göster. Fusion Power'ın rahatlatıcı mikro titreşimleri sürtünmeyi azaltır. Bıçakları neredeyse hissetmezsin. Sen de Gillette'in en rahat tıraşıyla güne başla. Kendini göster, fenomen ol.
Adımızı adınla yazmaktan gurur duyuyoruz Fenerbahçe. Milyonların kalbi nasıl atıyorsa senin için, bizim de yüreğimizde şanlı geçmişin. Ne akla sığardı, ne hayale. Ama yaptın. Bu uğruna her şeyden cayacak, yağmur çamur dinlemez taraftarın oldukça daha nice zaferler kazınacak tarihe. Şimdi Avrupa'yı titretiyor ayak seslerin. Gün olacak, adın yankılanacak dört bir cihanda biliyoruz. İşte bu yüzden işte tarafız, tarafındayız ve sen neredeysen biz de oradayız.
İşte Ford'dan süper fırsat manevraları. Aklınızdaki Ford ticari aracın K D V'si bizden.
Turkcell'lilere binlerce kontör ve bin dakika kazandıran Nokia altmış üç çift sıfır. Şimdi Turkcell iletişim merkezleri ve Turkcell satış noktalarında sizleri bekliyor. Üstelik sadece iki yüz seksen dokuz Y T L ve Akses'e özel peşin fiyatına beş taksitle.
Turkcell'den cep telefonu, Turkcell farkıyla alınır.
Ceza yayına doğru yapılan bir orta gösterdi. Herkes hakemin düdüğünü bekliyor. Hazırlık tamamlandı.
Şekilden şekle girmeyin. Nesine nokta com'a girin, uğrunuzu yakalayın. Spor Toto iddia at yarışında kazanmak için gerçek uğrunuz burada. Nesine nokta com, bahisçinin uğurlu sitesi.
Eğlendiğin oyunları, sana yol gösteren haritaları, en sevdiğin müzikleri, el üstünde tuttuğun her şeyi kendi ellerinle internete yükle. Nokia N doksan altı. İnternet şimdi senin elinde.
Bak oğlum. Bu uzun yolda birçok tehlike ve zorlukla karşılaşacaksın. O zaman güvendiğin ve emin olduğun yolu seç ve ondan şaşma.
B P. Nesilden nesile.
dokuz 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 dokuz. Yalnızca dokuz doksan dokuza Süper Online A D S L. Bak işte bu süper haber. İnternete bağlanmak için hemen ara. dört yüz kırk dört iki yüz yirmi iki sıfır. Ayrıca tüm Turkcell iletişim merkezlerinde.
Selam, ben Nuri. Beş yıldır taksiciyim. Al bir inci, ol birinci.
İnci Akü.
Arog. beş Aralık'ta sinemalarda. Bu medeniyet projesine varım diyen bir adım öne çıksın.
Bilmeyeni bilen yapar peh peh peh. Görmeyenin gözün açar hey hey hey. Rekabeti düzgün yapar ağam kim, paşam kim, hanım kim, bankam kim, kim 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 kim. KOBİ'lerin finans beyi, Türkiye Finans, Türkiye Finans.
Vatan fark atıyor. İşte yine muhteşem bir pazar. Varan bir. Burada örgüden bayram önerileri, yepyeni modeller. Varan iki. Atlas'tan da bayram önerileri. Bayram için uzak yakın rotalar. Tatile çıkmayanlara günübirlik öneriler. Varan üç. Öğrencilere Türkiye'de ilk kez elektronik formül bankası. Formula Pod, Formülmatik. Başarı için tüm formüller onda. Yarın Atlas Özel, burada örgü ve Pazar Vatan, vatanla bedava. Kaçmaz.
Bizi uyarmıştı.
The human race is killing it.
Dinlemeliydik.
You could stop this.
Dünyanın durduğu gün.
One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way
X O, perfume for the extraordinary man.
Hmm. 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 Hmm.
Aynı sütü daha lezzetli yapan, ineklerimizin beslenmesinde oldukça titiz davranmamızdır.
Sadece, sadece,
Aynes, sadece süt.
Talih kuşu bu senede doğru yerde. Total'den Club Total'le yetmiş beş Y T L'lik akaryakıt veya otogaz alın, Milli Piyango yılbaşı çekilişine bir adet çeyrek bilet kazanın. Total, doğru yerdesiniz.
İnfrared ısıtıcı Kumtel'den alınır. Çünkü ısıtmak bizim işimiz.
Teknosa sekizinci doğum gününü sizinle kutluyor. Şimdi tüm masaüstü P C'ler ve H P notebooklarla Toshiba Satellite A üç yüz bir G N ve U dört yüz yüz otuz sekiz modellerinde dolar kurunu bir otuz dokuza sabitledik. Teknosa'da doğum günü fırsatlarını kaçırmayın. Teknosa, herkes için teknoloji.
Teknosa.
Dünyayı saniyenin onda biri hızıyla algılayabilenler için bir otomobil ürettik. Sıfır desibel şiddetindeki sesleri bile duyabilenler için. Milimetrenin yüzde biri yüksekliğindeki engebeleri bile hissedebilenler için. Yani kısaca herkes için. Yeni Golf. Tüm zamanların en iyisi.
İnternette vitamin var. T T Net Vitamin. Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına göre hazırlanan T T Net Vitamin'de öğrenciler hem eğleniyor hem öğreniyor. Sesli konu anlatımları, görsel canlandırmalar, deneyler ve alıştırmalar, çözümlü örnekler, konu ve ünite tarama testleriyle interaktif eğitim t t net vitamin nokta com nokta t r'de. T T Net, İnternet.
İşte Ford'dan süper fırsat manevraları. Hayalinizdeki Ford otomobillerde yüzde sekize varan yıl sonu indirimi var.
Hi, my name is Albert Morgan, kit manager at Manchester United. The dressing room is my pitch. It is where I help ensure Cristiano is ready for the game. I have perfected my match day routine over the last twelve years. I don't like change. But that day, I'm not sure what happened. Cristiano's shirt said to me, "Go on, Albie, show them how it's done."
Go on, Albert.
Hadi.
Keşke duygularımızı görebilseydik. Ha mesela utangacızdır. Duygularımızı ifade edemeyiz. Hiçbir şeyi yarım bırakmayız. Tamamını erdiririz. En sert görünenlerimizde bile başkalarına yetecek kadar büyük bir kalp vardır. Kalbimiz kolay kırılır, kolay tamir edilir. Duygularımız bazen dolup taşar, bazen sabırla bekler. En zor zamanda bizi bir elin kurtardığını düşünürüz. Aslında bizi kurtaran kalbimizdir. Bu kalpler her zaman en iyisini hak eder. Tadelle.
Her gün böyle ah, yanıyorsak ah, bilsinler ki ah, bir sebebi var. Erkekler de yanar, hem de nasıl yanar. Yanıyorsak eğer kalbimizde aşk var. Erkekler de yanar, hem de nasıl yanar. Yanıyorsak eğer kalbimizde aşk var.
Arko Tıraş Kolonyası. Yanıyorsak aşkımızdan.
İşte Ford'dan süper fırsat manevraları. Aklınızdaki Ford ticari aracın K D V'si bizden.
on liraya B M W olur mu? Fişle olur. Fiş her gün her on liralık harcamaya muhteşem bir ödül kazanma şansı veriyor. Haftanın yedi gününe sekiz ödül sadece Fiş'te var. Peki sizde fiş var mı?
Turkcell'le maç heyecanı devam ediyor.